Cihat Bey, el sallayın. <laughs> Çekeceğiz. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir video yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni motorumuz geldi ve sizlere şimdi gösteriyorum. Labs. iki bin on dört model xmax iki yüz elli hanemize hayırlı olsun arkadaşlar. Ee, yaklaşık olarak kırk sekiz binde. Aslında ben almadım, babam kendini aldı fakat babam kadar da ben kullanacağım. Sizlere bu kanalda X-Max'e de videolar yapacağız. Ee, öncelikle arkadaşlar motorumuz standart xmax. Ee, Iron Max değil. Iron Max'e şöyle bir farklılıklar var. Ee, serisi farklı Iron Max'ten. Onun dışında bu yan kapaklar onunki süet kaplama ve, e, şu logolu kapak, e, gri. Ekstra olarak da yan basamaklar demir. Iron Max'ten ufak tefek farklılıkları var ama bizimki normal xmax. Şimdi yola çıkalım. Ufaktan da yolda konuşalım motordan. Bu arada benzinimiz yok. Yani C C yükseltince genelde bu tarz sıkıntılar yaşıyoruz. Petrolden çıkamıyoruz maalesef. Öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Motora, e, alışkınım. Daha önce, yani bundan yaklaşık iki üç sene öncesinde, e, sürekli olarak kullandığım motordan. E, tabii bizdeki Iron Max'ti ama herhangi bir sürüşte, gidişte falan hiçbir farklılık yok. Sadece ufak tefek detaylar konusunda farklılıklar var. Ama yaklaşık olarak, e, altı yedi aydır da elli C C kullanıcısı olarak ve sürekli elli C C kullanan birisi olarak motorun bana ağırlığı ufak bir fazla geldi. Bunun sebebi de, e, yani düzlükte giderken hiç problem yok ama, e, trafikte dur kalka falan girdiğim zaman ufak tefek böyle zorlanmalar yaşıyorsunuz ama bu zamanla aşılacak bir şey. Yani bundan daha ağır motorlar da kullandım fakat bu motoru, e, daha yeni yeni, e, kullanmaya başladığım için böyle hissediyorum. Abi benim telefonum niye çalıyor ya? Ne, nereden, neyden bahsediyorduk? Evet, daha önce kullandığım motor arkadaşlar, alışkın olduğum bir motor. Bundan öncesinde de, e, xmax üç yüzümüz vardı, iki bin on sekiz model, onu kullanıyordum. Ondan önce xmax iki yüz ellimiz vardı. Yok pardon, özür diliyorum. xmax üç yüzden önce Silverwing altı yüzümüz vardı. Ondan önce xmax iki yüz ellimiz vardı. Yani alışkın olduğum bir motor. Ee, o yüzden çok bir yabancılık çekmiyorum. Ee, sadece bu motorda A B S yok. Ee, bizim eski motorda A B S vardı. Bunda yok. Kayıtta mıyız lan? Kayıttayız ha. Gidişi midişi hakikaten şöyle elli C C'ye göre aşırı farklı. Ufak bir kavramasında problem var. Bunun sebebi de artık kilometresinden dolayı mıdır? Ee, uf-, ufak tefek ustalardan dolayı mıdır? Yani bir sıkıntısı var o kavramada.
Ee, durduğumuz zaman böyle bir arkada bir şırıltı sesi var. Crank sesi falan değil. Ee, kayış tarafından geliyor. Büyük ihtimalle varyatör seti bir değişmesi lazım. Ee, en sağlıklısı o şekilde olacak. Çünkü motor yaklaşık olarak elli bin kilometrede. Kilometresinden dolayı. Şimdi gidelim bir benzin alalım. Benzinden çıktıktan sonra da size bahsedeceğim birkaç tane mevzu var abi. YouTube'la bağlantısı olmayan ama benim size anlatmak istediğim birkaç tane konu var. Onlardan bahsedeceğim size. yirmi abi.
yirmi.
Aynen. Yani elli cc olsa keşke ya. yirmi liraya doluyor. Artık yirmi liraya kaç diş olacak? Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. Ulan son paramı da benzine veriyor. Yok lan, son para değilmiş. Evet arkadaşlar, benzin aldık. Bir diş bile dolmadı. Yani bir diş yanıp sönüyordu, artık yanıp sönmüyor. <laughs> Lan ben e- abi beni bilerek... Ha, benim telefonum çalmıyormuş. Lan elli cc yirmi lira kazıyordum. Dünyayı geziyordum ya. Bunda bir diş bile dolmadı. Olmadı bu. Ee, bu arada gençler, e, şu an nereye gidiyorum? Şu an Gülbağ tarafına geçiyorum. Geçen gün bir arkadaşımın M T yirmi beşi vardı. Ufak tefek sıkıntıları vardı. Kaplama işleri vardı. Dedim kanka sen motoru getir, biz hallederiz. Ee, motoru ufak tefek kaplamalarını hallettik. Ee, aynaları ve ufak tefek parçaları bende kalmıştı. Şimdi onları bırakmaya geçeceğim. Belki orada da ufak bir turlarız M T yirmi beşle. Ee, ondan sonra da nereye gideriz bilmiyorum. Evet, geldik kahrını çektiğim yere. Bu arada bahsedeyim, o bahsedeceğim olaya geleyim arkadaşlar. Ben iki bin on sekiz yılında, eee, sahibimden nokta com aracılığı ile, yani sarı site aracılığı ile, e, bilgisayarımı satmıştım. Yani bilgisayarım çok iyi bir bilgisayar değildi. Zamanında işte bir biriktirdiğim harçlıklardan, e, topladığım bir bilgisayardı. O zaman da, e, Xeon işlemciler meşhurdu zaten. Fiyat performans konusunda AliExpress'ten onu getirmiştim, bunu getirmiştim. O bilgisayarı toplamıştım. Her neyse abi, bilgisayarı topladıktan sonra bana yetmediğini anlayınca ben de ilana koydum motoru satmak, ay motoru diyorum ya. Ben de ilana koydum bilgisayarı satmak için. Ondan sonra bilgisayar alıcı çıktı. Ben bilgisayarı sattım. Sonra üstüne para koyup kendime yeni bir bilgisayar alacaktım. O da ikinci el olacaktı. Çünkü o kadar fazla param, maliyetim yok. Üstüne birazcık daha para koyup kendime nispeten ondan daha iyi bir bilgisayar alacaktım. Amacım buydu yani. Sonra ertesi gün internetten böyle ilanlara gezerken benim bilgisayarımın fiyatından birazcık daha pahalı. E, fiyat yani parçaları çok iyi. Cidden fiyatına göre birazcık uygun gelen bir bilgisayar buldum. Her neyse satıcıyla görüştüm. Sonra WhatsApp'tan konuşmaya başladık. Ba- bana e, bilgisayarın detaylı fotoğraflarını vesaire attı.
Ama adamın yeri Batman'da. Ee, ben de ne bileyim yani Batman sonuç olarak adam iyi niyetli. Bayağı da iyi konuşuyor. Babamla da konuştular. Babama da kendini güvendirdi. Ee, ondan sonra adam hatta dedi işte siz parası yar, e, bu bilgisayarın parasını yarısını yollayın, sonra yarısını da e, şey geldikten sonra, bilgisayar geldikten sonra yollayın falan. Bizi bayağı inandırdı kendine. Her neyse araya e, biz cuma günü konuşuyorduk. Araya hafta sonu girdi. Biz adama parayı yolladık. Yani cumartesi günü aslında kargoya verecekti. Cumartesi günü işi aksamış işte, veremedi falan fistan. Hatta dedi işte cumartesi günü kargoya verirsem şimdi e, dedi şeyde sıkıntı olur falan, depolar su mu alıyor falan, bir bahaneler uydurdu bize. Hani dedik abi o zaman pazartesi günü kargoya ver. Her neyse pazartesi günü oldu. Ee, sabah okula gitmeden babama, ay babamı diyorum, adamı aradım. Adama ulaşamadım. Yani şaka maka cidden ulaşamadım adama. Ondan sonra başka arkadaşımın telefonunu aradım. Çalıyor numara. Yani beni engellemiş. Sonra ben babamı aradım. Baba dedim dolandırıldık galiba. Babam da tamam dedi. Aradan bir hafta geçti. Mahkemeye verdik. Ee, bir duruşma vardı, ona gidemedik. Şehir dışındaydık. Ee, bir duruşma daha oldu. Ona gittik. O duruşmada yaklaşık olarak bu videoyu yayınladığım tarihten bir buçuk hafta öncesinde falan. Yani aklıma oradan geldi. Ben unutmuştum bilgisayarın parasını vesaire. Aklıma oradan gelince de ben de bunu sizle paylaşmak istedim. Duruşmaya gittik. Ee, adamın arkadaşı bundan I B A N'ını istiyor. İşte sana, senin hesabına bir hareketlilik olacak. Ee, benim hesabım bloke. Sonra o parayı bize yollarsın muhabbeti falan fistan. O hesabın sahibi geldi işte oraya. Duruşma üç ay ertelendi sonrasında ise. Ee, şu an yani yaklaşık olarak benim bilgisayar bir buçuk milyarda o zaman. Şu an ne kadar bilmiyorum. Ee, yani durumlar bu şekilde, bir buçuk milyar dolandırıldım arkadaşlar. Yani o yüzden size tavsiye abi, e, internetten ikinci el bir ürün alacağınız zaman lütfen şehrinizden bulup gidip almaya çalışın. Veya e, Get ilanları var. Get ilanlarından almaya çalışın. Yoksa benim gibi dolan, dolandırılma şansınız yüksek. Yani abi insanlığa güvenilmiyor ama biz de ne yapalım işte, yaptık bir acemilik. Ben de çok hevesliydim bilgisayar almaya. Yani bir sene boyunca bilgisayarsız kaldım ama en sonunda kendime bilgisayar topladım tabii kendi paramla. Yine sağlık olsun, olacağı varmış. O paranın faiziyle geri alacağız, evet biliyorum ama biraz uzun sürecek gibi. Yani yaklaşık olarak üç sene sürdü ve hala olmadı. Yani önümüzdeki belki bir sene içerisinde bu dava açıklanmış olur diye düşünüyorum. Ee, yavaştan da Gülbağ'a doğru geldim. Geçiyorum.
Yani arkadaşlar durumlar bu şekilde. Bu olaydan size bahsetmek istedim. Ee, ben böyle bu tarz şeyleri anlatmayı çok seviyorum, eskiden yaşadığım olayları vesaire. Böyle o videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle daha önce yaşamadığım çok tuhaf olaylar da var. <laughs> Yani cidden saçma sapan olaylar falan vesaire de var. Onları da size anlatmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, M T yirmi beşi aldık. Şimdi bir Beşiktaş'a gideceğim. İlk önce hislerimden bahsedeyim. Ee, çok rahat sürmesi, yani aşırı rahat. Bunun sebebi de, e, çift silindir olmasından dolayı. Çift silindir olmasından dolayı arkadaşlar, e, tek silindirli motora nazaran özellikle, e, gazı bıraktığınız zaman, kompresyona bıraktığınız zaman, motor frenine bıraktığınız zaman böyle çok bir yığılma olmaması, ondan sonra alt devirlerde biraz daha böyle düşük olması nedeniyle, e, sürüşlerde çift silindir M T, yani M T yirmi beş çok daha rahat bir motor. Ee, biliyorsunuz iki yüz elli N K kullandım daha öncesinde. Ee, şimdi onunla kıyaslayacak olursak iki yüz elli N K tek silindir olduğu için özellikle vites küçülttüğünüz zaman veya, e, sabit bir hızla giderken gazı bıraktığınız zaman bir motor yığılma oluyor, böyle bir, böyle bir ataletiyle götürüyor kendine. Tek silindir, çift silindir olduğu zaman böyle bir sıkıntı düşük devirlerde yaşamıyorsunuz. Ee, o yüzden abi başlangıç <laughs> motoru olarak bence M T yirmi beş olur diye düşünüyorum. Yani çok fazla üst devirleri kullanmazsanız sıkıntı yaşamazsınız. Çünkü üst devirlerde yedi binden sonra fırlıyor abi alet. yedi bin devirden sonra alet harbiden yani psikopat ge-, gitmeye başlıyor. Ee, Honda'lardaki Vitek gibi mesela. Yani arabalarla çok haşır neşir olduğum için oradan ufak bir şey verebilirim. Bak yedi bine geliyorsun. Zıpkın gibi olmaya başlıyor alet.
Tabii emanet motor, o yüzden çok fazla şey yapmayı sevmiyorum ben. Böyle zorlamayı, şey yapmayı. Ama harbiden yani vitesi çok başka ya. Babam da vitesliye bir türlü çok karşı. Ee, vitesli motor <laughs> ne sürdürüyor ne de aldırıyor. Ee, bu motorda eskiden full boğazdan Tiger vardı. Ee, fakat e, polislerle çok sıkıntı yaşadığı için arkadaşım e, orijinal egzoza çevirdiler. Motoru komple orijinale çevirdiler. Bence doğru bir davranış oldu. Çünkü polisler çok sıkıntı yapıyor abi. Tiger boğazdan bir de çatışma çıkıyor yani. Harbiden çatışma çıkıyor. Ben e, bir gün kullandım egzozlu haliyle. Yani hakikaten abi çok farklı bir şey ya. Evet gençler, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.